Ne? Elektrik çarptı. Hangi onlar bilmiyor. Ya salıncağı bildirir.
Nisan gel buraya gel. Nisan gel buradan kayalım. Hadi gel. Gel buradan kayalım hadi gel. Hop hadi. Hop. Oy oy oy. Oturalım önce. Tamam mı? Oturalım. Nisan gel aşağı gel. Aşağı gel Nisan, kayıyorsun. <laughs> Nisan kayıyorsun. <laughs> Ters kaydım babacığım. <laughs> Tırmanmaya çalışıyorsun hala. Hadi gel. Nisan hemen gidiyor. Hemen merdivenden çıkmayı öğrendi, gidiyor. Nasıl çıkıyor şuna bakın ya.
Gel. Bak biri gelir sonra çarpar sana görürsün.
Nisan nasıl öğrendin sen çıkmayı böyle? Bak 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 nereye kadar çıktı. Nereye kadar çıktın babacığım? Bırak beni diyor ya. Ay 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 ay. Nisan sen buraya çıkamazsın ama. Oradan kayıyoruz Nisan. Oradan kaçmak yok. Kayıyoruz. Kaydık babacığım. Nisan hayır, o başkasının arabası olmaz. Olmaz olmaz. Bizim değil o babacığım. Abiye ver Transformers'ı. <laughs> Abinin o abinin. Ver onu abiye. Nisan ver onu abiye. Abiye ver onu. Ver abiye onu Nisan. Al de. Al de Nisan onu. Nisan kaçırma kız oyuncağı. <laughs> Al diyor bak abisi. Teşekkür ederiz. Nisan sen kapak kapatmayı çok mu seviyorsun? Nisan böyle kapakları kapatıyor.
Kapandı. Açıldı. Aa, düştü Nisan. Kapak yere düştü. Evet, kapatalım hadi kapağını. Kapatalım. Evet, kapandı. Alkış. Alkış yap Nisan. Açıldı. Kapandı. Nisan, salıncak sırası bize gelmedi ama sallanamadık. Ah, kapak düştü. Kapandı. Babacığım. Oo, ne güzel sallanıyorsun Nisan öyle. Ne güzel sallanıyorsun sen öyle. Nisan uykun geldi galiba. Esniyorsun orada. Hoppadik. Ne yapıyorsun babacığım? Öyle yapma Nisan, öyle yapma. Ne oldu? Korktun mu? Yavaş mı sallayalım? Nisan çimleri mi yoluyorsun? Nisan çimlerde koşuyor. Evet, yoncalar da var orada babacığım. Bakın yoncalar 3 yapraklı oluyor. 3 yapraklı yoncalar. Değil mi Nisan? 3 yapraklı yoncaları yoluyor Nisan. Mama mı yapacaksın Nisan onlardan? Mama mama. Hadi onlardan mama yap Nisan. Anne gelsin akşam mama yesin değil mi? Mam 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 mam. Evet. <laughs> Ne güzel yoluyorsun babacığım öyle.
Oh, temizledi Nisan bir de.